Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Survival ilk bölümle karşınızdayız. Minecraft Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. 40 bölümlük, yani 30 bölümlük uzun bir seri yapmayı düşünüyorum. Uzatmadan hemen başlayacağım. İlk odun keselim. Temel olarak. Şöyle alalım. Tamam. Yalnız burada da çok ağaçlar yok ya. Neyse, önemli değil. Şimdi dostluk. Buradan hemen crafting table'ımızı açalım. Şunu yapalım. Bundan bunu yapalım. Bunu bunu yapalım. Bunu yapıp ilk bir kazma yapalım. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Crafting table burada unutmayalım. Bizim azıcık daha odun almamız gerekiyor. Başka yapılar yapmamız için. O yüzden şuralara gidelim. Bu arada bakın hile de açabiliyoruz buradan. Ne hilesiydi? Bilmiyorum hiç. Hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada bu beta. Yani orijinal Minecraft bir oyuna para vermem. Abi bu arada çok az ağaç var ya bu bölgede. Bu benim canımı sıktı azıcık. Dediğim gibi bayağı oynarım yani. Minecraft Survival çekeriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bence bu kadar yeter. Son. Şöyle geldik. Aldık bunlara. 8 tane odun. Bence iyi. Şimdi dur bir dakika. Crafting table'a gelelim. Buradan boom yapalım. Bir boom yapalım. Sonra kılıç yapalım. Balta yapalım. Bir tane daha kazma yapalım. Bak şu an böyle bayağı iyi. Sonra ne yapacağız? Orayı ben bileceğim.
Hemen alalım bunu. Ne yapacağız arkadaşlar? Gümüş kazmalar, gümüş eşyalar yapacağız. Bunu da toprağın altına girerek yapacağız. Başka nasıl yapacağız? Buradan 5-10 tane alalım. Kömür de alalım. Okeydir. Okey to. Buradan bu şekilde çıkabilirim diye düşünüyorum. Nasıl çıkacağım? Şuraya yapacağız. Burada yapacağız. Boom. Arkadaşlar bakın, bu çıkış yöntemiyle basit bir şekilde çıkabilirsiniz. Hop. Hop. Şunu da yaptık mı? Bum. Çıktık. Şimdi crafting table baba piromuzu alalım. Sonra bir şeye bakacağım, durun. Şunu buraya alalım. Tamam mı? Games. Şunu yapacağım. Bunu yapacağım. Sonra buradan bunu yapacağım. Sonra geleceğim. Bunu böyle yapacağım, basacağım. Sonra bunu yapacağız arkadaşlar. Taş kazma yapacağız. Sonra elmaslara da ikinci bölümde belki bakarız. İlk önce bunu da bunun yerine, bunu bunun yerine alalım. Tamam. Şimdi hemen taş kazmamıza bunu kıralım arkadaşlar. Her videoyu 7 dakika falan yapacağım. Bence gayet makul bir süre. Bizim bu arada yatak için yün lazım. Bunun için de koyun lazım. Bakın orada koyunumuz var. Hemen şöyle kılıçla bunu anladınız. Bum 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 bum. Bum bum bini guzini. Tamam, güzel. Şimdi burada bir sandığımız var. Köylen aman konuşamadım. Köyden de sandıkları çalarım ben zaten. Bakın burada altın kazma falan veriyor. Güzel. Alalım bunları.
Hepsini alalım. Şimdi köye gideceğiz. Köy ne taraftaydı bilmiyorum. Altın kazma koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Tamam. İlk günden bence çok iyi bir başlangıç yaptık. Köy aynen. Tam burada. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde de köye gideriz. Köydeki eşyaları çalarız. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.